Hazine ve Maliye Bakanlığı kira gelirlerini mercek altına alıyor. Bakan bir açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Kira gelirini beyan etmeyenlere yönelik yasal işlem başlatılacak. Peki kimler kira gelirini, gelirini bildirmek zorunda? Kira geliri nasıl beyan edilir? Beyan etmeyenlerin cezası nedir? Yanıtına bakacağız haberimizden.
Beyan etmekte gerek vardır. Çünkü vergi kaçakçılığına girer.
İşte bunun önüne geçmek için Hazine ve Maliye Bakanlığı devreye girdi. Kira gelirlerinin vergi dışında kalmaması için milyonlarca konut incelemeye alındı.
Ama çok kira alandan alması lazım. Beyan etmeleri de lazım.
Kira geliri kapsamında geçen yıl bir nokta yedi milyon beyanname alındı. Bu senede kira geliri elde eden vatandaşlar en geç Mart ayına kadar gelirlerini bildirmek zorundalar.
Tapu ve nüfus verileri mercek altına alındı. Yaklaşık dört buçuk milyon konutun analizi yapılıyor. Beyannamelerinde uyumsuzluk olan ya da hiç beyanname vermeyen mükelleflere yönelik yasal işlem başlatılacak. Peki kimler aldığı kirayı bildirmek zorunda?
iki bin yirmi üç yılı için yıllık yirmi bir bin T L'nin üzerinde bir kira geliri elde ederlerse, e, bununla ilgili beyanname vermek zorundalar. Ancak bunun daha altında gelir elde eden yirmi bin lira örneğin gelir elde eden varsa beyanname vermek zorunda değil.
Kira gelirini beyan etmeyenler gelir oranlarına göre ceza ödeyecek.
yüz bin lira kira aldığımız yıllık düşünelim. Elde ettiği yüz bin liranın, e, yüzde beşi kadar beş bin lira ceza ödeyecek. Artı üç yüz T L usulsüzlük cezası ödeyecek. Yani kendisine artı faiz tabii yüzde artı faiz ödeyecek, gecikme faizi ödeyecek.
Vallahi bence doğru bir uygulama. Vergi de vermesi gerekiyordu.
Beyanname elektronik ortamda verilebiliyor.
İnternetten, internet vergi dairesinden ilgili yerleri seçerek ilgili tuşları ve, e, butonları gelir vergisi beyannamesi ulaşılabiliyor. Buradan doldurulabiliyor.